Hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars çekiyorum arkadaşlar. Çok sinirliyim neden? Bakın şimdi az önce ben video çektim, tamam mı arkadaşlar? Kutu açılmaydı biliyorsunuz. Çok diyorum yani her videomda kutu açılımı gelecek Brawl Stars. Arkadaşlar açtım. Bakın Griff'le Belle çıktı gördüğünüz gibi bakın. Griff, Belle. Bakın beş yüz kupa yaptım. O videoda, tamam mı arkadaşlar? Her videoda aynı. Ama arkadaşlar kaydetmemiş video. Boşuna çekmişim. Neyse arkadaşlar, bütün kutuları açtım. Bakın önceki sezondan bir on iki tane büyük kutu biriktirdim. Bakın önceki sezonu bakın. on iki tane büyük kutuydu şundan. Tamam mı arkadaşlar? Bir de buradan biriktirmiştim ki. Tamam mı arkadaşlar? Sonra bir katlamamış. Ondan dolayı sinirliyim arkadaşlar. Neyse bugün on altı bin yedi yüz on iki kaç? iki yüz olacağız. on altı bin iki yüz kupa. Hadi deneyelim ikisini de. Bella mağara arası mı oynayacağız? Ne yapsak? Ee, knockout mu oynasak? Knockout oynayalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Gerçekten bakın çok zor YouTuber olmak. Çok da zor yani. Yani her bakın sizin için her akşam nasıl yapabilirim yani. Nasıl videoyu güzelleştirebilirim falan arıyorum yani. Başka YouTuber'lara bakıyorum. Mesela yani. Her bir her şeye bakıyorum yani sizin için. Bakın her şey sizin için. Başkaları için değil yani. Amerikanlar için değil, Çinliler için değil. Sizler için. Ay yanlış yere attık. Neyse. Kardeş ben alsaydım onu. Aa, bazı öldü. Bazı öldüyse biz de ölebiliriz. <laughs> Helal, öldürdük. Neyse bu maç baz tekrar oynaya basar. Abone olup like atmayı unutmayın bu arada. Hadi bas, tekrar oynaya bas. Helal bas. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Like atın lütfen. Bu videoya iki like gelir arkadaşlar. Bir önceki videoya bir önceki ay bir önceki demişim. beş ay önce attığım Brawl Stars videosu elli bir görüntülenmeye ulaştı. yüz olur mu be o? altmış görüntülenme olsun. Hedefimiz yüz görüntülenme. Hedef abonem arkadaşlar. Hayal ama hayal. Bir hayal o arkadaşlar. bir milyon yani hayalim ama olamayacağız hiçbir zaman. Anca üç yüz yıl falan sonra iki bin, üç bin yıllarında ben bir milyon aboneyim arkadaşlar. O zaman büyük ihtimal YouTube kalmaz, başka bir şey çıkar. Yani. O yüzden benim hayaller, bütün abone, yüz bin abone falan hayal yani benim için bir hayal. Rüyamda bile göremem onları. Çok Zor yani. Gerçekten yani zor bir milyon abone falan olmak yani. İzlemiyor bazıları mesela. Arkadaşlar ben o kadar uğraşıyorum biliyor musunuz? Bakın siz izlerken kolay sanıyorsunuz bu videolar ama kaç kere fail oluyor video biliyor musunuz? Diğer YouTuber'ları da anlıyorum yani. Bazen gülüyorsun yani. Video olmuyor. Bu şeyler var yani arkadaşlar. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Bugün birazcık neşeli olmayabilirim. Çünkü dediğim gibi yani. Çok sinirli, çok sinirlendim. Çok sinirlendim. Hadi Celine. Alırsın, alırsın. Helal. Hadi, hadi, hadi. Hadi alırsın, hadi. Hadi yakınına git, yakından alırsın oğlum sen. Ama o gelse bir yakından. Hayır, hayır, kaç, kaç, kaç. Helal. Gelsene hadi. Gel bakalım. O illa gelecek buraya. Aa, arkadaşlar bu arada alan illa sıkışacak alan. Ve biz ortaya gidecek bizim takımdaki, onu pataklayacak yani öldürecek, başka şans yok adamın. Birazdan ölecek mesela. Bak, bak şimdi yarışmacımız Yaşar. Yaşar ölüyor. Bak şu seslerden dolayı kusura bakmayın. Nasıl alamadın ya sen Tara ya? Uf, çok kötü oynadı Tara. Gerçekten çok kötüydü. Ya Tara sen gelme ya. Çok kötü oynuyorsun ya. Adama bile almam arkadaşlar. Nereden geliyor? Bizim binadan mı geliyor? Kusura bakmayın arkadaşlar ya. Bizim binadan. Şöyle. bin iki yüz. Hadi Poco'ya al. Poco kolay ya. Seviyorum ben Poco. Klip ve şarkı falan düşünmüyorum arkadaşlar şu anda. Şarkı bulmak da zor ya. Şarkı bulsam bile arkadaşlar çekemem yani. Böyle olur anca. Böyle laf söylüyor gibi olur yani. Gerçek şarkı olursa. Ve başka YouTuber'lar çalır. Ve onu daha güzel bir şarkıya çevirir. Ve daha güzel olur yani. O yüzden şarkı bulmazsam bile olmaz yani. YouTube'dan ilk paramı kazansam arkadaşlar ilk işim bilgisayar almak olur. Ya da telefon işte. Telefon alırım. Ondan sonra bilgisayar alırım bir de. Sonra işte ilerleriz öyle. Dediğim gibi iki yüz kupa olmak. Hedefim on abone şu anlık. on aboneye ulaşalım. Ha, arkadaşlar bin aboneye ulaşalım. Gerisi çok kolay zaten. Ama bin aboneye ulaşmak da yani otuz yılımı alır benim. Çünkü ben yani yapamam, yapamayacağımı da biliyorum. Her YouTuber büyük yaşında başlıyor ama ben küçüğüm yani. Başlayamam, yapamayacağım. Ama yine de çalışıyorum yani.
Denemeye çalışıyorum. Siz abone olursanız neden olmasın yani? Olabilir ama olmayacak gibi olmayacak. Yapamayacağım. Zaten yani arkadaşlar bir yılda on aboneye ulaşamazsak YouTube'u bırakacağım. Bir yılda on aboneye ulaşamazsak bak. Bir yılda sadece. Tamam tamam tamam. Hadi hadi gel buraya. Gel bakayım sen. Al bakayım. Al bakayım. Al bakayım. Al bakayım. Helal. Yendik. Ve iki tane mavi kazandık. Knockout ettik. Biraz Griff'le mi oynasak acaba? Bence biraz Griff'le oynasak iyi ederiz. Son maçı da Griff'le oynayalım. Ve videomuzu bitirelim. Ya da biraz daha oynarız. Hmm, video kaç dakikalık oldu? yedi dakikalık olmuş. İnşallah yaparız yani. Knockout edene kadar. Kadar. Hadi bakalım. Kasım'a kadar. Ne dedim ben de bilmiyorum ya. Ya gel bakayım. Çok sinirlendim arkadaşlar, dediğim gibi o şey. Çok sinirlendim. Aa, hiç kimse ölmemiş lan. Taha, Taha gel buraya Taha. Para babası Griff. Limonatadan mı kazanıyorsun lan bu kadar parayı? Çünkü limonatalarda kavanozda taşıyorlar ya bunu. Ondan dedim ha Griff. Bak bana öyle bakma Griff. Arkadaşlar bir gizem buldum Brawl Stars'ta. Onu göstereceğim birazdan size. Birazdan onu da gösteririz. Ya da o bir, bir sonraki video mu olsun? Aynen. O da bir sonraki video olsun büyük ihtimal, değil mi? Bakalım kaç arkadaşlarımızı geçebildik. Yani bakalım. Her yani top arkadaşlar bakın on, otuz bin kupaya ulaşmış adam ya. Yuh ya. Bunlar da benden düşükler. Bakın şu abim ben biliyor musunuz? Bu hayır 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 iptal iptal hayır abimi niye atayım lan ben? Bakın bu. Bu da benim abim de benim kulübümde. Abimden çok karakterim olmuş mu lan benim? Ana. Benim daha büyük karakterlerim var. Benim daha çok karakterim var. Hadi bir tane daha karakter, iki tane, bir tane karakter. Arkadaşlar bak benim ne çıkmasını istiyorum biliyor musunuz? Arkadaşlar bakın ben ne oluyor biliyor musun? Abim kutu açarken diyorum ki abi benim en istediğim karakter Squeak diyor ya, o da beni gıcık Etmek için inşallah Squeak çıksın diyor. Squeak çıkıyor abi. Benim istediğim karakterler abime çıkıyor. Yani anlamıyorum, böyle bir şey olamaz. Arkadaşlar mesela desem ki arkadaşlar, abi ben eşi istiyorum biliyor musun? Desem şu kutulardan çıkan şey dese vallahi çıkar yani. Benim onda bende olmayan şans onda var. Neyse bu, herhalde o videoda bütün şansımı kullandım arkadaşlar. Arkadaşlar bazıları şu kırmızı şeyi e, bir şey sanıyormuş. Leon'un saçı sanıyormuş. Aslında Leon'un saçı değil arkadaşlar. O Leon'un neydi? Ha şey gözü gözü ya ay dili dili pardon. Dili o Leon'un. Gözünü görmeye çalışıyorum da siyah gözü kapalı gibi sanki. Gözü kapalı gibi arkadaşlar ya. Aynen. Bazı <laughs> Baz ya. Yakışıyor mu sana ya? Yakışıyor mu ya? Tipe bak. Bakayım Baz'ın gözüne bakmaya çalışıyorum arkadaşlar. Lan. Baz. Arkadaşlar yanağını gördünüz mü? Ana Baz senin yanakların pembeymiş. Ana. Doğru. Hiç şaşırmadım. Sana yakışmadı Baz. Sana hiç daha bazlama. Bazlama yapsana bak. Nasıl espri ama. Çok güzel geliştim espri konusunda. Neyse arkadaşlar videomuzu bitirelim. Ha bu arada bir şey göstereyim size. I D'm bu arada arkadaş I D'm iki Y dokuz Q O P Q Q. Akış şarkı yaptım bu arada. Akış kulübüme gelmeyi unutmayın. Bakın bakın. N R Arda kırk dört bin kupa yüz elli dört. kırk dört bin kupa yüz elli dört. kırk dört bin yüz elli dört kupa. Ha. Konuşamadım. Neyse bugünlük de bu kadar. Takipte kalmayı unutmayın. Eğer daha fazla böyle videoların daha fazla gelmesi istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Yorum altından kanalıma abone oluyorum dediğim gibi. Hoşça kalın. Bay bay. N R Arda kanalında kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Can, gözünüzden öpüyorum.